Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Değerli arkadaşlar, Aydın merkeze bağlı Umurlu Mahallesi'nde sizleri satılık bir arsa tanıtmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, burası Aydın Merkez. Evet, Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Satılık imarlı bir arsamız var. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Değerli izleyenlerim, arsamız üç yüz on üç metrekare. İmarlı, sağımız, solumuz, arkamız komple görmüş olduğumuz gibi yerleşim alanı içerisindeyiz. Bulunduğumuz yerde doğalgaz mevcut, altyapı mevcut. Burası Aydın Merkez değerli arkadaşlar. Arsamız yüzde kırk imarlı, üç kat izni var. Burası arkadaşlar altı dairelik bir arsamız. Dilerseniz harika bir şekilde ikiz villa olur. Evet, arsamızın fiyatını videomuzun ikinci açıklama kısımlarında çıkar. Yapmanız gereken videomuzun alt açıklama kısımlarını tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmı çıkar. Bazı izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız bizi yorum olarak telefonlarla soruyor. Bunu gerek duymuyoruz. Bilmeyen için, arkadaşlar için söylüyoruz. Videomuzun ikinci açıklama kısımlarını tıklayınca burada fiyatı görürsünüz. Evet, arsamız burası arkadaşlar.
Evet, dışarıdan gelen izleyenlerim, yatırımcılarım için söylüyorum. Kuşadası merkez burası. kırk dakika bir mesafe Aydın merkezden. Yaz kış yaşayabileceğiniz bolluk bir memleketteyiz. Ucuz bir memleketteyiz. Güzel bir memleketteyiz. Burada arsa alan her zaman altından daha değerli, daha fazla prim yapan bir yerdeyiz. Bizzat kendim burada çoklu bir şekilde arsa aldım. Çoklu şekilde derken baya baya torunlarımız yetecek kadar arsalarımızı buradan topladık. Bu bölge güzel bir bölge. Sizler de bu bölgeden yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Onun için bu arsaya sahip olmanız için bizimle iletişime geçiniz. Makul bir şekilde pazarlığımız mevcut. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Yapmanız gereken abone olun butonunu basarsanız bizleri Aydın Emlak Borsası'nı en güzel, en adil, en sağlıklı, en güvenilir bir şekilde bizlerden hem takip edebilirsiniz hem de ürün alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bizler uygun olan yerlere çekim yapıyoruz, zaman harcıyoruz. Her gelen ürünü gitmiyoruz. Bunu bazı videolarımda söylüyorum değerli arkadaşlar. Hep birlikte arsamızın ve çevremizi tanıyalım geniş bir şekilde. Arsamız kare şeklinde, güzel, derinliği, cephesi gayet güzel. Arsamızın önü belediye parkı. Görmüş olduğumuz gibi burası park değerli izleyenlerim. Burası Falel'de yaz kış parkımız çalışıyor. Burası aile çay bahçesi olan bir yer. Yanımızda da yine de bir apartman inşaatı başlamış. Arsamız arada kalmış. Güney cephe. Bu arsaya sahip olmanız için bizlere ulaşmanız yeterli. Sizleri seviyoruz değerli izleyenlerim. Bizi izlediğiniz için tüm izleyenlerime şükranlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun değerli izleyenlerim.